Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor ADEM ile BATUHAN hakkında şok iddia, önüme çıkma ezer geçerim, Semih Öztürk bombayı patlattı. Bir hafta önce Survivor All Star'da günlerdir konuşulan bir skandal var. O da Ünlüler Adası'ndaki hırsızlık skandalı. Takımın erzağının bir kısmının eksilmesinin ardından gelişen süreçte hedefteki isimler Adem Kılıççı ile Barış Murat Yağcı olurken, sesi en çok çıkan isim ise Batuhan Karacakaya oldu. Ada konseyindeki yüzleşmede ise iple iyice gerildi ve iş Adem Kılıççı'nın Batuhan'a buraya gelmesi için ben referans olduğuma kadar geldi. Ada bununla kaynarken, Survivor Panorama'da yaptığı yorumlarla bilinen Semih Öztürk'ten de çarpıcı bir iddia geldi. İşte detaylar. Survivor'da günlerde bir hırsızlık olayı konuşuluyor. Ünlüler Adası'nda patlak veren bu olay dallanıp budaklandı ve işler iyiden iyiye çığırından çıktı. Survivor All Star'da gönüllüler takımında Sude, Nisa ve Mert'in arasında yaşanan gerilimin ardından ünlüler takımında da hırsızlık skandalı patlak verdi. Ünlüler Adası'nda bir yarışmacının fazla erzak alarak diğer yarışmacıların hakkını yediği iddia edilmişti ve Batuhan'la Atakan da bu duruma çok sert tepki göstermişti. Daha sonra da Batuhan konseyde Adem'i suçlamıştı. Bu durum da Batuhan ve Adem'in arasını açmıştı. Adem ise yapılan bu hamleye anlam veremediğini belirtti. Batuhan'ın çok gereksiz ve saçma bir çıkış yaptığını söyledi. Adem Kılıççı, Batuhan'la ilgili bir problemi olmadığını, hatta onun bu platformda yer alması için büyük çaba harcadığını ifade etti. Yine Adem Kılıççı Survivor'a katılabilmesi için Batuhan'a kendisinin referans olduğunu söyledi. Batuhan'ın bahsettiği erzak tamamen bana ait bir erzak. İstediğim zaman gider alırım. Ben Batuhan'a kardeşim demişim, buraya gelmesi için sizinle görüşmüşüm, ona referans olan kişi benim. Yarışma esnasında ona destek olan ailesi ile görüşen benim, diyen Adem Kılıççı, Batuhan'ın kendisine karşı çok anlamsız tutumlar sergilediğini söyledi ve Batuhan'la arasına mesafe koyduğunu belirtti. Adem Kılıççı'nın bu sözleri sonrası Batuhan Karacakaya da tepkisini dile getirmişti. Batuhan, ben erzağı kimin çaldığını bulmaya çalışıyorum. Diyor ki, Batuhan'ı ben referans ettim. Ne alakası var? Tamam o zaman çal. Ben göz yumayım. Öyle mi? Öyle bir şey yok kardeşim, dedi.
Referans meselesinden dolayı Adem'le soğuk savaşta olduğunu belirten Batuhan, beni Barış gibi yanında istiyor. Buraya gelmeden önce, orada ben sana ağabeylik yapacağım, sen bana kardeşlik, dedi. Ben ona dedim ki, sen benim yoluma çıkma, ben de senin yoluna. Hak eden kazansın, ifadelerini kullandı. Ben buraya kimseye yardım etmeye gelmedim. O kendine basamak arıyor. Ben basamak olmam. Benim üstüme ayağını basanın ayağını kırarım, sözleriyle de Adem'i hedef aldı. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.